Helal helal.
Şimdi ne olacak?
Şimdi bundan sonra <laughs> olacaklara benim kalbim kolay kolay dayanmaz.
Bizim de dayanmaz.
Gidiyor musunuz?
<laughs> Hayır. Çok kritik bir nokta. Kutularımızdan birisiyle vedalaşıyoruz.
Tamam. Ee, beşi verelim o zaman.
Beş numaralı pembe kutuyu Hamdi Bey'e verip on altı numaralı mavi kutuyla mı devam ediyoruz?
Kendime saklıyorum turkuazı.
İyi düşündünüz mü?
Yani bu benim şeyimle esas eşit de.
Kıyafet.
Ha, e, kıyafetimle falan ama şimdi vermeye mecbur muyum hemen?
Evet.
Ne kadar manasız bir Hamdi bu be. Ay iyi sıktı herif. Vereceği iki kuruş para be. Baydı bu adam.
Okan.
İnşallah şunu şu koridorda falan görmem. Böyle gözüme ters çarpan bir bana baksana ulan sen nerede diye.
Okan ne demek istersin?
Bülent Hanım, e, bu matematik yapıyorlar işte, şu kutudan şu çıktı, şu kutudan bu. Bu son aşamaya gelince artık o işlemiyor. Çünkü öyle yapılınca çok hep büyükleri açtığını gördük. Ben son kutuda diğer arkadaşlara da hep önerdim. Size de önerim şu olacaktır. Kalbinizden geçeni yollayın gitsin.
Ay nereden geldim buraya?
İyi ki geldiniz. Çok stresli ama doğru.
Yola hangi kutuyla devam ediyoruz?
Ama ben buradan e, hastaneye gideceğim.
Beraber gidebiliriz. Benim de kalbim yerinden çıktı.
Aa, ben götüreyim sizi. Ay bana kaşıntı bastı ayol. Ne sinir yermiş burası.
Çok stres.
Ayağımla geldim. Fevzi beni niye getirdin sen? Aa, şu paradan biraz yürütsek mi acaba? Ay deli olacağım. Şunu şöyle biraz ileri alalım bakalım.
Mavi kutu.
Size zahmet olur. Affedersin.
Estağfurullah, şeref duyarım.
Aa, rica ederim.
Büyük bir keyifle
Şunu bana üzerime, önüme. Ben bunu tutayım.
yolumuza pembe kutuyla devam ediyoruz. Mavi kutuyu Hamdi Bey'e veriyoruz.
Allah.
Ben bunu umuyorum içinden yirmi beş lira, en kötü ihtimalle yetmiş beş bin lira çıkar.
Son dört kutuda üç kırmızımız var. İkisi beş yüz bin lira. Mavi kutuyu Hamdi Bey'e vermeyi tercih etti. Pembe kutuyla devam edeceğini söyledi divamız. Hep beraber ondan geriye on.
İki, bir. Hadi lütfen. Güzel. Güzel. Güzel, güzel.
İyi ya, iyi.
Güzel.
Çıkmadı. Şu an yüz bini garantiledik.
Güzel. Evet. Güzel.
Evet.
Ay.
Oh!
Bravo. Çok iyi.
Süper, süper.
Ay, ay vallahi fenalaştım ya. Ay ne zor işmiş bu ya Rabbi. Bunu yönetmek de zor. İnsan gayri ihtiyari hadisenin içine giriyordur muhakkak. Ee, yo benim e, kalbim kaldırmaz.
Hiç gerilmeyin efendim. Çünkü tablo muhteşem.
Hadi inşallah.
En kötü ihtimalle az önceki teklifin üstünde bir son teklif gelecek. En kötü ihtimalle. Ancak seçeceğimiz altı numara ya da on beş numaralı kutudan hangisini seçerseniz. Eğer yirmi beş lira çıkarsa beş yüz bin kazanıyoruz.
Ay.
Of. Ve araba.
Ee,
Araba.
Ay çok.
o kadar yani. Ee, <laughs> araba oraya gidiyor. Biz kanserle savaşan bu derneğimize, yani siz tam beş yüz bin lira göndermiş.
Ya altıyı rica ediyorum.
Oy.
Haydi. Ay yirmi beş çıkıyor mu? Yok artık.
Allah
Ambulans gelsin.
Çok fena.
Çok kritik bir kutu.
İnşallah.
Haydi Şeyma.
yirmi beş orada. Ben de
Bence.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım lütfen. Lütfen ya Rabbi. Lütfen ya Rabbi.
Altı.
Evet. Gelin arkadaşlar.
Ben bu işlere gelemem.
Ay dünyanıza. Hadi bugün yapalım ya. Hadi bugün yapalım. Hadi bugün yapalım ya.
Yerinden oynar dünya. Yerinden oynar. Kutudan mavi çıksa, kutudan mavi çıksa dünya. Yerinden oynar dünya. Yerinden oynar. Kutudan mavi çıksa, kutudan mavi çıksa dünya.
Yerinden oynar. Dünya. Yerinden oynar.
Kutudan mavi çıksa. Bir ilk.
Of.
Allah'ım.
yüz bin ya da yüz elli bin demek beş yüz bin demek. O kutudan yirmi beş çıkarsa sevgili seyirciler bu beş yüz bin kazandık demek. Bir kutuya beş yüz bin.
Ah. Yok artık.
Oh.
Ay.
Hadi Şeyma. Hadi.
Ah be, ah be, ah.
Ya.
Daha önce kazandığımız bir beş yüz bindi. Para ağacındaki yüz bin lirayı beş yüz bin yapmıştık hatırlarsanız.
Evet.
Dolayısıyla o beş yüz bin bu. Yani açtığımız kutu beş yüz bin. Para ağacımızda kalan iki beş yüz binden bir tanesi. Mavi turda kazandığımız
Zaten bir tek kutu kaldı.
Şimdi son teklif geliyor efendim. Deminki tekliften daha iyi bir teklif geleceği kesin.
Evet.
Alo.
yüz bin üstü teklif.
Evet.
yüz binden yukarı bir teklif alacağız.
Teşekkürler.
Öf.
Yangın var diye bağıracağım vallahi. Allah'ım nereden geldim ben buraya ya Rabbi? Beni kim getirdi de ben salak salak okudunuz üflediniz mi? Ne yaptınız beni ben? Dayanamam böyle iş.
Ancak ancak sağlığınız için dua ederiz efendim. Ancak sağlığınız için okuruz. Hamdi Bey'in son teklifi yüz beş bin lira.
Bravo.
Bülent Hanım, devam edip kutumuza gidersek yirmi beş bin T L çıkarsa yıkılırız burada. Boş.
yirmi
beş T L. O riski almayın bence.
Ay, cinayet çıkar.
Evet.
Aynen.
Starı ayağa kaldır.
Bülent Hanım.
Zannediyor musun böyle Allah'a ısmarladık canım bay bay diye çıkacağım. İlk işim Ömer Bey'e çıkmak.
Bülent Hanım, ee, ben de almanız taraftarıyım. Gerçekten siz yıkılmakla kalmazsanız buradan bizi kimse toparlayamaz zaten. Siz değil biz de aynı şekilde oluruz.
evet.
Ha, ben de yani.
yüz beş bin çok güzel para.
Gerçekten ve e, ben beşle yirmi beş olduğunu düşünüyorum. Kendimce söylüyorum sadece.
Bülent Hanım.
Ben on altıda
Bir saniye. İlkay söyle abiciğim.
ben, Ben de gerçekten de kutumda büyük olduğunu hissediyorum. Yani beş yüz bin lira burada. Hissediyorum bilmiyorum da. O yüzden konuşmadım zaten başından beri.
Peki ediyorum efendim.
Efendim.
Hamdi Bey
Hamdi Bey'in yüz beş bin liralık teklifine
o neyse işte onu kabul ediyorum efendim.
Varız diyoruz. Hakikaten.
on altıda
Diva! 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 Diva!
Allah razı olsun.
Sevgili seyircilerimiz, stüdyoda Diva'yı ağırlama şerefine nail olduk.
Estağfurullah.
Çok çok özel, çok önemli bir amaç için yarıştık. Kanserle mücadele eden çok kıymetli bir derneğimize bağışlamak üzere yarıştık. Ve kendisi bu yarışmadan yüz beş bin liralık bir ödül kazanarak bu ödülü bu derneğe bağışladı.
Büyüksün.
Helal olsun.
Estağfurullah. Estağfurullah. Son anda bakalım eğer devam etseydik, teklifi kabul etmeseydik ne olacaktı?
Müsaade buyurur musunuz bu arada zat haliniz, her zamanki nezaketiniz ve bir İstanbul beyefendisi hüviyetinizle çok zariftiniz yine.
Estağfurullah.
Ee, son derece mutlu oldum. Beni mütehassis ettiniz. Bütün Star ailesi olarak teşekkürlerimi arz ediyorum. Haklarınızı helal edin.
Efendim.
Teşekkürler ediyorum herkese.
Sevgili seyircilerimiz, sevgili seyircilerimiz, ben de ailesi olduğum kanal ve tüm ekip arkadaşlarım adına e, Diva'ya çok teşekkür ediyorum. Sizi bu stüdyoda ağırlamak gerçekten benim omzumda bir apolettir.
Rica ederim.
Şeref verdiniz. Çok teşekkür ederim.
Te- teveccüh buyuruyorsunuz.
Diğer kutumuzda ne vardı?
yirmi beş lira çıksın da sevinelim.
yirmi beş lira çıksın ne olur.
on,
beş.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.